Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün maydanoz ekimi yapacağız. Nanemizin yerini de yapacağız. Nanemizi daha doğrusu sökeceğiz, tekrardan ekeceğiz. Çünkü içi toprak dolmuş, sulayamıyoruz. Şuraya tere ekmiştik. Teremiz çıkmış. Aşağı maydanoz ekmiştik, çıkmamış. Bir daha ekeceğiz. Mecbur. Şurada bir hat yapacağım. Burada da soğan ekeceğiz. Sarımsaklarımız çıkmış. Kenarda 2-3 tane ekmiştik. Şimdi küreklerimizi indirelim. Her yer çamur, biraz zorlanıyoruz. Neyse. Ayakkabılarımı indireyim. Çamura gireceğim mecbur. Yoksa olmaz. Az önce gördüğünüz gibi maydanozumuzu ektik. Üzerini biraz toprakla kapatacağız. Tavuklar kazmasın diye bu çalı çırpılarını üzerine atacağız. Soğan hattını da yaptık işte. Böyle oldu. Çamur olduğundan dolayı fazla olmuyor. Bakalım nasıl olacak. Üzerini pamuk saplarıyla kapattım. Her ikisinin, maydanozun da soğanın da. Neden derseniz çünkü tavuklar geliyor kazıyor. Hiçbir şey bırakmıyorlar. Ondan dolayı. Şimdi biraz sulayacağız. Biraz su verelim. Patlamalarını bekleyelim. Bu arada tarlamızı telviz yapıyoruz. Pamuk için. Yabancı ot çok fazla. Şimdi suluyoruz ki yabancı otlar çıksın. İlaç vuralım ölsün. Pamuk zamanı bize eziyet çıkartmasınlar diye. Bitirdim arkadaşlar. Üzerine fiske bağladım. Biraz sulansın, kapatacağım. Sonra çıkmasını bekleyeceğiz. Ara ara böyle sularım işte çıksın diye. Tabi zeminini yaş edecek kadar. Fazla sulamak iyi değil. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.